Kira desteği ise büyük şehirlerde aylık yedi yüz elli lira olacak. Destek iki bin yirmi bir yılının ilk üç ayı verilecek. Başvurularsa elektronik ortamda alınacak.
Gelir kaybı ve kira desteği. Koronavirüs salgını nedeniyle esnaf ve sanatkara verilecek desteğin uygulama esasları belirlendi. Tebliğ resmi gazetede yayımlandı. Gelir kaybı desteği, ticari kazançları basit usulde tespit edilenlere, vergiden muaf esnafa ve bunların dışında kalan esnaf ve sanatkara verilecek. Ayrıca gerçek kişi tacirler de kapsamda olacak. Aylık bin lira olmak üzere toplamda üç bin lira hibe desteği sağlanacak. Hibe desteğinden faydalanılan dönemlerde vergi mükellefiyetinin faal olarak devam etmesi gerekecek. Kira desteği ise büyük şehirlerde aylık yedi yüz elli lira olmak üzere üç kez verilecek. Diğer yerlerde ise kira desteği aylık beş yüz liradan toplamda bin beş yüz lira olarak belirlendi. Kira desteği başvurusunda bulunanlardan iş yerinin aylık kira bedeli, açık adresi ve iş yerini kiralayanın kimlik bilgilerini başvuruda beyan etmesi istenecek. Programın destek süresi iki bin yirmi bir yılının Ocak, Şubat ve Mart aylarında gerçekleştirilecek. Destek başvuruları ve itirazlar w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r internet adresi üzerinden yapılacak.